Gündemdekiler üç, Gündemdekiler üçte bugünkü konumuz genel anlamda yapılan bu haftaki kongreleri ele alıp ve bu kongrelerden sonra U N D P standartlarında insani gelişme lansmanı İstanbul'da yapıldı ve en sonda bunun değerlendirmesi, girişimcilik inovasyonu hakkında birkaç top, toplu görüş ileteceğim. Daha sonra bunları gündemde tek tek açıklayacağız ersi toplantılarda. E, ve e, şu anda Gaziantep'te e, meydana gelen özel hastanedeki oksijen tüpünün e, yoğun e, bakım ünitesinde e, oksijen tüpüyle meydana gelen kazada e, on vatandaşımızın hayatını kaybetmesinden dolayı üzüntümü bildirir. E, tüm e, camiaya başsağlığı diler, yakınlarına, ailelerine de sabırlar dilemekteyim. Böyle bu haftaki özellikle yapılan toplantılarda otuz yedinci Bilişim Zirvesi Kurultayı yapıldı. Bilgi Teknolojileri Kurumu, Bilgi Teknolojileri Derneği'nin düzenlemiş olduğu, aynı zamanda Ulaştırma Bakanlığı ile beraber Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın da içinde bulunmuş olduğu geniş dört buçuk Endüstri dört buçuk beş, altı G ve geçiş standartları hakkında konuların, siber güvenliğin ele alındığı, Covid on dokuzda ve siber güvenlikle birlikte insanların psikolojilerindeki etkileri konularının da değerlendirildiği zirve panellerinde birçok bilgi aktarılmıştır. Bunun yanı sıra on dördüncü Uluslararası Sağlıkta Kalite Has-, Akreditasyon Hasta Güvenliği Kongresi düzenlendi. on birinci Uluslararası Hasta Hakları ve Çalışan Güvenliği Hakları Kongresi düzenlendi. İkinci Uluslararası Sağlık Kuruluşları İş Sağlığı ve Güvenliği Kongresi de düzenlenmiştir. Ve siber güvenlikle ilgili bilgiler aldık Bilişim Zirvesi'nde. on birinci Uluslararası Sağlık ve bu Hastane Kongrelerini düzenleyen S A T ve S A T Sağlık Akademisyenleri Derneği ile Dünya Kongre Merkezi düzenleyip organizasyonu yapmıştır. E, tabii ki hastanecilik sektöründe Değişimler, dijitale ayak uydurma, beş G, altı G, yapay zeka, dijitalleşme ve bunun saha uygulamalarıyla ilgili paneller ve gerçekten şu anda Covid on dokuzda mücadele sırasında da yapılan tüm çalışmalar, uygulanan tüm çalışmalar uzmanlar tarafından değerlendirilerek sahadan bilgi birikimiyle paylaşım sağlanmıştır. Bunun yanı sıra U N D P'nin İnsani Gelişme Raporu Endeksi lansmanı İstanbul'da yapıldı. Ele alınan konular sürdürülebilirlik, tabii ki sürdürülebilirliğin yanı sıra dikkat çeken özellikle Türkiye'miz Covid on dokuz öncesi elli dördüncü sıradayken U N D P standartlarında Birleşmiş Milletler düzeyinde şu anda kırk dördüncü sırada bulunmakta olup tüm dünyada eşitsizlik konusunda azınlıklar, mülteciler ve engellilerden tutun da tüm toplumdaki aksaklık yaşayan insan standartlar, halkın refahı anlamında. İkincisi dönüşüm konusu ele alınmıştır. Dönüşüm dijitalden evet belirli, bu zaten bilgi teknolojileri zirvesinde de ele alındı. E, dijitalle birlikte e, insani standartlarda tabii e, hız, işlemlerin hızlaması, devlet sistemlerinin hızlı bir şekilde e, gerektiği zaman e-devlet üzerinden birleştirilerek, gerektiği zaman yurt dışında da ilgili e, dijitalle birleşen e, sistemlerle beraber e, kolaylaşması gerekirken e, tabii ki bilgi kirliliği, e, doğru sistemli etik olmayan, siber saldırılara da maruz kalan bir takım dönüşüm süreçlerinden so- dolayı e, değerlendirmeler sonrası e, teknolojinin insan sağlığına, insanlık menfaatine kullanılması adına biraz daha rahat bir şekilde yaşam kalite ve standartlarının halkın sağlığı, refahını kolaylaştırması sebebiyle de teknolojinin kullanılmasıyla birlikte gerek görüldüğü zaman Covid'de de tabii ki hızlandı bazı şeyler, sağlık sistemindeki yapılan hızlı uygulamalarla. Fakat insanların refahı için kullanılması gerekliliğinden dolayı tabii ki e, Türkiye'mizde Endüstri dört buçuk seviyesinde hemen beşe geçiş yapılamayacağı da ortak bir e, konuşma sonrası ortaya çıkmıştır. E, çünkü bunu toplumu kaldırma düzeyi çok önemli. E, Önemli olan halkın refahı ile beraber bu geçişin yapılması, halkın refahında artışla beraber gerek maddi, manevi, ruhsal denge durumlarını rahat bir şekilde çözerek teknolojinin nimetlerinden yararlanarak birbirimize karşı daha rahat bir ortamda yaşayarak halkın refahının arttırılması konusunda insanlık adına e, belirli çalışmaların yapılmasının gerekliliği ortaya çıkmıştır. Üçüncüsü teşvikler ve Ar-Ge, inovasyon ve e, girişimcilik konuları ele alındı. Fakat e, tabii ki sürdürülebilirlik diye ağzımıza özellikle bazı son günlerde e, gündemde olan, e, tabii ki bunu bizzat sahada uygulayıp biz sağlıkta dönüşümde bizzat iki bin yedi ile başlayan iki bin on üç, e, iki bin on yediye kadar sağlıkta dönüşümde çalışıp devlet sistemleriyle beraber atılan çalışmalar sırasında da aldığımız eğitimlerle beraber stratejiyi e, görerek, bilerek dijitalde tabii ki kolaylaştırma işlemlerini yapsak da bunun sürdürülebilir olması halkın refahına ve e, özellikle gelişmesine katkısı anlamında tabii ki e, çok geniş e, kalite dernekleri, KALDER ve bunların eğitimleriyle beraber de destekleyip sahada uygulamaya da başlasak, girişimcilik, inovasyon tamamen alınan eğitim sonrası donanımla, yetkinlikle ve doğru ekiplerle, sabırla, itinayla, teşvikle, finansalı bilmeden yapılan her girişim ve inovasyon yarıda kalabilen pozisyonda startup çalışmaların doğru yönetilmesi tarzında gerekli çalışmaları doğru ekiplerle yaparak sabırla inşa edilen bir süreçtir. Bunu bir sonraki konuda ele alacağız. Fakat bu arada bu lafları özellikle çok fazla kullanarak yani tüketmenin anlamı olmadığının farkındayım. Çünkü sen değişirsen çevren değişir ve bunları motto tarzında, e, sinerji yaratmak tarzında e, işte e, atılan e, sözlerin aslen altyapısı eğitimle, bilgiyle, e, ilimle, bilimle donatılmadığı zaman boşta kaldığı ve e, her başlayan e, çalışmanın e, yarıda kaldığı gözlenebiliyor ve e, süreklilik sağlanmıyor. Bunun için de yetkinlik gerekiyor. Tabii ki e, bunun için e, gerekli eğitimlerden geçmeliyiz.
Ayrıca e, yetenek kimsenin vuramadığı hedefleri görmek, daha, e, deha ise kimsenin göremediği hedefleri vurmak. Arthur Schopenhauer'in e, sözünden alınarak e, gerçek anlamda bu dehaları keşfedebilmek için belirli donanım, bilgi ve e, gerek koçluk, gerek mentörlük, gerek tersine mentörlük eğitimlerini almış, girişimcilik, inovasyon yollarını kat etmiş, hatta bir projede, en az bir projede yer almış kişilerle aktif sahada uygulamalarının sonrasını değerlendirip yeni işler geliştirebilen e, kişilerle beraber bu işlerin de e, saha yönetimine de uygulanması gerekir. Tabii ki e, önümüzdeki süreçte halkın sağlığı, refahı ve gelişmesi e, U N D P standartlarında önümüzdeki çağı yakalamamızı da sağlayacaktır. Dijitalleştirme ile birlikte iyi günler diliyorum. Teşekkürler.